Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Kitty oyununu oynayacağız. Chapter ikisi gelmiş. Bunda sadece Chapter bir vardı, bölüm bir. ikiyi de oynamaya çalışacağız. Burada bir tane fare var. Fare kediye yakalanmadan böyle gizemleri çözüp arka, arkadaşını kurtarmaya çalışıyor. Yakalanınca arkadaşlarınız sizi kurtarabiliyor. Sadece gelmesi yeterli. Şu anda yakalandık. Oyun bitti. Yine oynayacağız. Şimdi buradan şeyi seçiyoruz. Chapter'ımızı seçiyoruz. Chapter ikiyi seçiyoruz. Bu yeni geldi. Bunun sonunu görmek çok zor. Player'ı seçiyoruz. Yani player oyuncu olacak. Kedi oyuncu olacak. Kedi bizi yakalamaya çalışıyor. Ve fareler de kediden kaçıp onları fare, onlar işte kediden kaçıyor. Kedi de onları yakalamaya çalışıyor. Eğer hepsini aynı anda kedi yakalarsa, şu hikayeyi geçelim. Devam. Kedi onları yakalarsa şey oluyor. Burada böyle hapise düşüyor kediler. Kedileri kurtarmak için de bir tane çilingir gibi bir şey var. Onunla kapıları açıyoruz. Ve o sa- bu sayede kedi diğerleri de kurtulabiliyor. Şimdi aşağı iniyoruz çünkü genelde burada böyle bir Lego oluyor. O Lego parçasını alıyorum ben. Kullanıp orada şey yapıyorum. Oraya geçebiliyorum. Bir etrafa bakalım. Bize şu anda e, şey anahtar, pembe anahtar lazım. Burada kırmızı var. Bu birazdan bizim işimizi arayacak. Sadece şeyi açmamız yeterli. Arkadan kedi geliyor. Kaçmamız gerek. Kedi geldiği anda kaçmamız gerek. Çünkü kedi bizi yakalarsa diğerleri kurtaramayabilir. Süremiz çok fazla. on dakika. Şuradan şöyle delikten atlayalım. Kedi deliklerden atlayamadığı için işimiz daha kolay. Şunu, şunu atayım. Bu hiçbir şeye yaramıyor. Sakın bu o sarı şeyi almayın sana anahtarı. O hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir kapıyı açmıyor diyebiliyorum ben. Bununla da arkadaşlarınızı kurtarabiliyorsunuz şu küçük çubukla.
Şimdi buradan gidiyoruz. Bakalım. Üçgeni açacak bir yer olacaktı. Ben orayı arıyorum şu an. Üst katta olması gerek. Evet. Buraya bunu koyuyoruz. Sonra burayı açıyoruz. Bakalım üst katta neler var. Heh, işte bu kolu çekince burayı da açabiliyoruz artık. Fare arkadaşlarımız yakalanmadığı sürece buraya gelebiliyorlar. Şimdi elimdeki bunu daha önceden almıştım. Bunu koyduğumuzda burayı açıp burayı açabiliyoruz. Bir yeri açıyor ama ben onu görmüyorum. Şimdi bir tane şey var. Siyah anahtarı bulmamız gerek. Siyah anahtarla bir bölge var minik. Orayı açıyoruz. Onunla da şey oradan penseyi alıp penseyle de kabloları kesiyoruz. Kabloyu kesiyoruz ki sonradan bir tane anahtar var. Ee, sarı ana yeş, kırmızı anahtarı buradan geçirebilmemiz için bunun önce gücünü kesmemiz gerek. Gücünü kesmek için şey lazım. Pense lazım. Pense olmadığı için şu anda bizde penseyi açmamız gerekiyor. Bu yüzden de siyah anahtar gerekiyor. Eğer pense açıldı mı diye bakabiliyoruz. sekiz dakikamız kaldı. Pense açılmamış çünkü çünkü şey bana hmm, siyah anahtar lazım. Siyah anahtar çok önemli şu anda. Etrafa bakıyorum. Birazdan kareyi buldum. Evet, kare lazım. Kareyi alıyorum. Şimdi üst kata çıkıp oradan şey yapacağım. Üst kattan karenin kareyi koyacağımız bölgeye koyacağım. Böylece oraya girebileceğiz. O bölgede çok uzun bir şey var. Böyle bir yol var. O yolu ilerlememiz gerek ama zor ilerleniyor. Çünkü o yol bayağı uzun bir yol. Şimdi oradan pembe anahtarı bir arkadaşımız aldı. Gidiyor, kapıyı açacağız. Şuradaki. Açsın, birazcık bekleyelim. Evet, kapı açıldı. Böyle burayı açıyorsunuz. Sonra bunu böyle yapalım. Buraya bir alet gerekiyor. Herhalde o şey buraya bir alet düşürüyor diye hatırlıyorum. Ben onu açtığımda buraya bir alet düşmüştü. Ya da başka biri de yukarıdan düşürmüş de olabilir. Bilmiyorum. Aa, ben görmüştüm kabloyu, böyle bir kabloyu vardı, onu kesmiştim. Oradan herhalde düşmüştü.
Şimdi şeye bakıyorum. Acaba siyah anahtar nerede? Siyah anahtarı bulursak burayı açıp buranın içindeki şalteri şey yapıyoruz. Böyle açıyoruz. Ondan sonra pense açılıyor. Penseyle gücü kesip kırmızı anahtarı arıyoruz. Kırmızı anahtarı aldıktan sonra oradan gidip şeyi açıyoruz. Oradan pili alıyoruz. Pili alınca şey böyle bir tane üçgen ışık oluyor. Bir üçgen şeklinde bir ışık oluyor. O ışık olunca demek ki bir tanesi tamamlandı oluyor. Tamamlanmış oluyor. Yakalandık. Bakalım biri bizi kurtaracak mı? Eğer eğer burada sıkılıyorsanız, yani buradan çıkamıyorsanız buradan buna basıp şey yapabiliyorsunuz. Oyundan oyuncuları izleyebiliyorsunuz. Başka bir oyuna girebiliriz. İşte bu da kedi. Kedinin görünümleri var. Bu kedi bizi yakalamaya çalışıyor. İstersek buna basıp çıkalım. Başka bir oyuna girelim. Şuradan çıkalım oyundan. Başka bir oyuna girelim bence. Size Chapter ikiyi gösteriyorum.